Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Faslun ve salatul cemaati sünnetun müekkedetun. Oraya gelmiştik. Cemaatle namaz kılmak müekket bir sünnettir. Müekket ne demek? Yani güçlendirilmiş, yani teyit edilmiş, tekit edilmiş. Tabi kasıt burada nedir? Kasıt Peygamberimizin hiç terk etmediği bir sünnettir. Sünnet-i müekkede diye gördüğümüzde ya da ratibe de deniyor mesela, ratibe de deniyor. Yani Peygamberimizin terk etmediği bir e, ahlaka, bir sünnete, yani bir şeye e, biz müekket diyoruz. E, bunun delilleri nedir peki? Biz bunu nereden çıkarıyoruz? Tabi lirricali ve nisa, hem erkekler hem kadınlar için müekket sünnettir. E, Lima ravav Abdullah İbni Amr ya da Ömer radıyallahu anhu. Hazreti Ömer'in e, Abdullah İbni Amr. Amr'dır ya Ömer, Ömer. E, Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah'tan rivayet edilmiş. Diyor enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Salatul cemaati, cemaatle kılınan namaz, tafdulu salatal fazzi fazzi bi seb'in ve işrine dereceten. Tek başına kılınan namazdan yirmi yedi derece daha fazladır. Dolayısıyla tek başına kılınan namaz bir ise cemaatle kılınan namaz yirmi yedidir. Vel asah enna fardu kifayeti. Tabi biz müekket sünnet diyoruz ama asah olan onun farz-ı kifaye olması. Ne demek? Yani tabi fi hakkı ricalil mukimin. Yani bir beldede ikame eden, bir beldenin yerlileri olan erkekler hakkında farz-ı kifaye. Ne demek farz-ı kifaye? Yani diyelim ki Batman'da hiçbir yerde cemaatle namaz kılınmazsa bütün Batmanlı Müslümanlar günahkardır. Allah hepsinden bunun hesabını sorar. Farz-ı kifaye odur. Bazıları farz-ı ayn diyor ama farz-ı ayn görüşü biraz daha zayıf kalıyor. Farz-ı kifaye görüşü daha ağır basıyor. Çünkü bununla ilgili hadisler çoktur. Bihaythu yazharu şi'aruha, yani o e, mukim olan, oranın yerlisi, orada ikamet eden e, erkeklerin o e, şeyle, cemaatle namazın şiarını böyle ortaya çıkaracak şekilde kılmaları lazım. Yani o şekilde ortaya koyma, koyacak şekilde kılmaları lazım. Yoksa hepsi günahkar oluyor. Mesela
Hocam bu Batman için mi farz-ı kifayedir yoksa her cami için ayrı bir farz-ı kifaye midir?
Batman için her cami, yani her cami, şimdi söyleyecek örnekleri bakalım.
Yok.
Mesela fil kariyeti tekfi cemaatun vahidetun. Köyde mesela tek bir cemaat yeter. Hani mesela köyde erkekler bir araya gelip cemaatle kıldı mı o vakitte bitmiştir. Vakit vakit tabii ha. Vakit vakit. Ve kezalike fil mahalleti. Mahallede de öyledir. Mesela diyelim ki Batman'da işte belde mahallesi. Bu belde mahallesinde bir camide cemaatle kılınsa yeterlidir. Ve fil beldetil kebireti, büyük beldede Vel medineti, bir de şehir dediğimiz büyük bir yerleşim yerinde tuqamu fi mahalin mutaaddidetin. Yani birden fazla yerde ifa, yani ika, şey yapılır, kılınır. Artık her birinin kendi yerinde mahalle mahalle olur, köy köy olur. Artık ona benzer semt semt olur. Her birinin yeri kendi artık özelinde değerlendirilir. Orada herkes ne yapması lazım? En azından bir grup Müslümanın o vakti cemaatle kılması lazım. Hiç kılınmazsa hepsi günah. Yani o mıntıka günahkardır. Vel aslu fi zâlike. Yani bu konuda asıl olan nedir? Kavlu Teala, Allah Azze ve Celle'nin şu ayetidir. Ve izâ kunte fîhim, onların içinde olduğun zaman Peygamberimize hitap, Peygamberimize de aleyhissalatu vesselam, فَاَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ, ve onlara namaz e, kıldıracağın zaman فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِنْهُمْ مَعَكَ, o ashabından diyor bir taife, bir grup seninle beraber ayağa kalksın. Yani namaz için ayağa kalksın, namaz kılsın. Şimdi burada hakikaten bu dikkat çekici bir ayettir. Yani şimdi وَهَذَا فِي صَلَاةِ الْخَوْفِ diyor. Yani bu şimdi bu ayet nedir? Nisa suresinin meşhur ayeti, yüz ikinci ayet. Hani korku namazı diye tabir edilen, hani korktuğunuzda, savaş halinde, bu gibi bir durumda namaz kılındığında bile diyor ki e, cemaatle namaz kılmayı Allah-u Teala istiyor. Ve izâ varada talabu bi ikâmetil cemaati fil havfi, korku esnasında bile, savaş esnasında bile Allah-u Teala peygamberimizden cemaatle namaz kılmayı istiyorsa ekanet fil emni evla. Yani hiçbir korkunun olmadığı emniyet halinde, güven halinde cemaatle namaz kılmak tabii ki daha evladır. Değil mi? Eh. Ve ahadithu, mesela hadisler de vardır bu konuda. Minha, mesela onlardan bir tanesi hadithu Ebi Derda radıyallahu anhu. Ebu Derda'nın rivayet ettiği hadistir. Kale demiştir ki semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Peygamber Efendimizin şöyle buyurduğunu diyor, işittim diyor. Ma min thelâthetin fi qaryetin ev bedvin. Kariye yani bir köy, bedvin bir mesela bir saha, bir alan, bir işte çöl gibi bir yerde diyor üç kişi olmaz, üç kişi yoktur ki la tuqame fihim as-salatu, yani onlarda diyor namaz ikame edilmiyor, yani cemaatle, illa kad istahveze aleyhimuş şeytan. Şeytan onlara ne olmuş? Galip gelmiştir. Onları mağlup etmiş. Yani diyor bir yerde, bir köyde, işte bir mahallede, bir çölde, bir yer, sahrada, yani üç kişi bir arada olacak ve cemaatle namaz kılmayacaklar. Demek ki şeytan onları yenmiştir, onlara galip gelmiştir, onları kandırmıştır. فَعَلَيْكَ بِالْجَمَاعَ diyor, cemaatten kopma, cemaate dikkat et, yani cemaatle namaz kılmaya. فَاِنَّمَا يَأْكُلُ الذِّئْبُ الْقَاسِيَةِ. Kasiye nedir? Yani sürüden ayrılan koyundur. Diyor çünkü kurt sürüden ayrılan koyunu yer.
Heh. İstehveze aleyhim dedim işte, kelimeleri de okuyalım. İstehveze aleyhim yani galebehum. Onlara galip gelmiştir. Ve estevle aleyhim onlara üstünlük sağlamıştır. Ve havlehum ileyhi onları yenmiştir, onların yönünü çevirmiştir. Öyle de havvelehum ileyhi de diyebiliriz. Yani onları çevirmiştir. Cemaatle namaz kılmaktan onları işte tek başına namaz kılmaya yani onları kandırmıştır yani. El kasiyetu eşşatul munferidetu vel ba'idetu anil kati'. Kati sürüdür. Sürüden uzaklaşıp ayrılan tek başına olan koyun. Munferide tek başına, el ba'ide uzak, anil kati'i sürüden. Ve hâzâ tabi bu nedir? Temsilun minhu sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizden bir temsildir, bir örnektir. Limen yenferide anil cemaati. Cemaatten kopup tek başına namaz kılan kişiye bir örnektir. Fe innehu yebqa zayıfen. Çünkü hakikaten tek başına kaldığında insan insan zayıftır. Yani birlikten işte bir arada bulunmaktan güç doğar deniliyor. Bu doğrudur yani. Yeshelu inhirafu ve diya'u. Şeytan onu kandırması, onu saptırması, onu zayi etmesi kolaylaşıyor diyoruz. Ee, geldik. Şimdi devam ediyoruz ee, konumuza da müekket sünnet, bununla ilgili bir şey esah görüşün farz-ı kifaye olduğunu söyledi müellifimiz. Ve alel me'mumi, tabi me'mume cemaate namaz kıldığı zaman me'muma gerekir en yenuyel itimame dunel imam. Yani e, cemaatle namaz kılacağı zaman imamın niyetinden sonra niyet getireceği zaman e, imama tabi olma e, görev e, niyetini de getirmesi lazım.
İhtimam nedir? İhtimam.
İmama tabi olma. Tabi olma niyetini getirmesi de gerekir. Dunel imamı, imama tabi şart değildir. Bu da niye liyessuha iktidahu. Yani çünkü hani o beraberliği sağlayacak şeyi niyete belirtmek lazım. Yani imama uyuyorsun, yani niyet ettim. Örneğin öğle namazının farzını kılmaya uydum imama. Burada cemaatin şeyini ifade ediyorsun. Dolayısıyla o zaman ona uymak sahih oluyor. Bir de ve yekûne lehu sevâbul cemaati, ona cemaatin sevabı hasıl oluyor. Amelen bi hadisi innemel a'malu bin niyati. İmam Şafii e, rahmetullahi aleyh bu hadisi yani bu konularda böyle temel hadis olarak almış. Dolayısıyla ameller niyetlere bağlı olduğu için bu hadise binaen kişi de orada niyetini belli edecek. Yani ben namaz kılıyorum, neyle kılıyorum? Cemaatle, imama uyarak ben kılıyorum. Bunu ifade etmesi gerekiyor.
Niye dedi donel imamı orada?
Dune imamın dışında. Yani imama farz değil mesela.
Niye?
Niyet ettim e, öğle namazının farzını kılma imam olarak demek zorunda değil, yok.
Ya pardon.
Dese de sıkıntı yok ama demek zorunda değil. Demese de herhangi bir zararı yoktur.
Ve yecuzu caizdir en ye'temmel hurru bil abd. Yani özgür olan bir kişi, hür olan bir kişi köle olan birine uyabilir, caizdir. Vel baligu bil murahiki. İki nolu şeye bakıyoruz. Balık olan, yani hani artık mükellef olmuş olan kişi balık olmaya yakın birine uyabilir. Bu da caizdir. Bunu nereden çıkarıyoruz? Altta söylüyor. Huvellezî kârebel bulûğ, yani murahik kimdir? Yani buluğa, buluğ yaşına ya da buluğa yaklaşmış olan kişidir. Vel muradu bihi, burada kasıt huna burada es-sabiyül mümeyyiz. Yani sağını solunu, doğruyu kötüyü, işte namazını kılabilecek, abdest alabilecek, yani söylediğinde bir şeyi anlayabilecek, konuşabilecek, derdini ifade edebilecek şekilde mümeyyiz olan çocuktan bahsediyoruz. Niye? Lima ravahul Buhari an Amr ibn Seleme radıyallahu anhu. İmam Buhari Amr bin Seleme'den rivayet ediyor. Diyor ki ennehu kendisi kâne yeummu kavmehu, kavmine imamlık yapıyordu. Ve huve ibnu sittin ev seb'a sinin. Yani bir rivayette altı, bir rivayete göre de yedi yaşlarındayken.
Kim imamlık yapıyor?
Ee, Amr bin Seleme. Heh. Amr bin Seleme'den rivayet ediyor. Kendisi imamlık yapıyormuş e, kendi kavmine, yani kendi aşiretine diyelim, kabilesine. yedi, altı ve yedi yaşlarındayken. E, dolayısıyla bu da gösteriyor ki çocuk mümeyyizse namaz kıldırabilir. وَلَا تَصُحُّ tasihhu kudvetu raculin bimratin. Erkeğin kadına tabi olması sahih değildir. Yani kadın erkeğe imamlık yapamaz. Bunu nereden çıkarıyoruz? Rava Malik bin Huveyrith radıyallahu anhu kâle semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Diyor ben duydum ki Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Men zâre kavmen, kim bir kavmi ziyaret ederse felâ yeummehum, onlara imamlık yapmasın. Vel yeummehum raculun minhum. O kavimden birisi onlara e, imamlık yapsın. Yani diyor yani mesela ev sahibi imamlık yapmaya evladır. Sünnet olan ev sahibinin imamlık yapmasıdır. Bu da o o babtandır yani. Tabii devam ediyoruz. Fel hadithu sarihun. Hadis burada açıkça ifade ediyor ki ennellezî yeummel kavme huve'r-racul. Değil mi? Burada hadis onu ifade ediyor. Yani diyor kavme imamlık yapacak olan kişi erkektir. Vel kavmu hum cemaatur rical. Kavmden kastı nedir? Erkeklerden oluşan topluluktur. Yani erkeklerden oluşan topluluğa ne deniyor? Kavm deniyor. Kavm erkeklerden oluşana deniyor. Ve mefhumuhu, bundan ne anlıyoruz? Yani bu hadisten anladığımız mana nedir? Ennel mer'ete la te'ummul kavme ve fihim rical. Yani içlerinde erkeklerin olduğu bir topluluğa kadın imamlık yapamaz.
وَلَا قَارِئٍ بِأُمِّيٍّ. O وَلَا تَسِحُ'ya atfediyoruz. Yani erkek kadına tabi olamaz, bu sahih değil. Aynı zamanda kari ümmiye tabi olamaz. Kari kimdir? Aşağıda söylüyor. Yani şeyi okuyuşu güzel olan. El kari huvellezî yahsunu kırâetel Fatiha. Özellikle tabii Fatiha bizde rükün olduğu için özellikle Fatiha yani kıraati güzel olan, Fatihası güzel olan kişidir. Vel ümmi burada da kasıt nedir? Huvellezî yukhillu bi harfin mine. Velev bir harf bile olsa Fatiha'da ihlal eden, yanlış okuyan, e, mahrecine uygun okumayan kişidir. Ümmi odur. Velev icabında kıraati güzel bile olsa ama mahreçlerde, harfi çıkarmada sıkıntısı varsa o bu anlamda ümmidir. وَلَمْ تَسِحُ الْقُدْوَةُ bihi. Dolayısıyla kıraati yani Fatihası güzel olan, mahreçleri, harfleri işte medleri falan, harekeleri güzel olan kişinin e, onun gibi olmayan birine uyması sahih değildir. Niye? لِأَنَّ قِرَاءَتَهَا كَامِلَةٌ لِأَنَّ قِرَاءَتَهَا كَامِلَةً رُكْنٌ كَمَا. Daha önce biz oku, belki okuduk, okumuşsundur. Yani Fatiha'nın eksiksiz tam olarak okunması bizde bir rukundur. وَصَحَّتْ صَلَاتُهُ لِنَفْسِهِ. Ama bu kişinin yani kıraatinde hani mesela bir harf eksiği olan işte e, mahraç eksiği olan kişinin e, namazı sahihtir. Kendisi için kıldığı namaz. Niye? Darureten li'ademi kudreti ala ta'allum. Tabi zaruri olarak sahihtir. Eğer öğrenmeye imkanı yoksa, gücü yoksa, varsa yine sahih değildir.
Nasıl olsa?
Mesela diyelim ki birinin, birinin Fatihası düzgün değil. İmkanı yok, öğrenemiyor, alimi yok, ya gidemiyor, ya meşakkatlidir. Yani bir meşru bir mazeretten dolayı gidip öğrenemiyor, düzeltemiyor ki günümüzde artık bu mazeretlerin çoğu kalkmış maalesef.
Ha.
Yani elhamdülillah diyelim. Dolayısıyla çoğunun mazereti yok. E, gidip öğrenmezse onun namazı sahih olmaz. Ama mazereti varsa, meşru bir mazereti varsa, öğrenemiyorsa, düzeltemiyorsa o nefsi için namazı sahihtir. Yani kendi başına namazını kılar, imama uyar namazını kılar ama imamlık yapamaz. Heh. Kendisi gibi olanlara imamlık yapabilir. Ama kendisinden daha güzel, Fatihası düzgün olan kişilere imamlık yapamaz diyoruz.
Fatihası düzgünse diğerleri düzgün değilse imamlık yapmaz.
Sıkıntı yok, o imamlık onlara imamlık yapar, sorun değil.
Tamam.
O sorular da o tabi olanlardadır. Meşru mazeretleri varsa namazları kendileri için geçerlidir, sıkıntı yok. Ama meşru mazeretleri yoksa, öğrenebiliyorlarsa, düzeltme imkanları varsa, gidip bunu tasfiye etme imkanları varsa, bunu yapmıyorlarsa veballeri var, vebal altındadırlar, namazları olmuyor yani sıkıntılıdır. Gidip onu düzeltmek lazım. Çünkü bizde Fatiha bir rukundur. Allah razı olsun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.